Selamlar arkadaşlar, herkese Sikif Royale'den günaydınlar. Sabah saat sekiz otuz, size video çekmek için kalktım. Dün gece arkadaşlar oynadım. Bir saat oynamışım dün gece toplam. Bir saat boyunca şu on dört bin beş yüzü bir geçemedik. Geçtik bir kere arkadaşlar. Böyle hayatımda görmediğim kadar anti bir deste attı. Neyse çok lafı uzatmadan başlayalım. Hadi bismillah diyelim, güzel rakipler gelsin. Yani bizim böyle anti olduğumuz ya da bize salacak olanlar. Bol şans diyelim, kalbimize atalım. Asuka yetmiş beş. Asuka. Orospu tövbe ya Rabbim. Güzel rakip dediğim rakibe bak. Allah'ım başka bir şey isteseydim ya Rabbim keşke. Şimdi arkadaşlar solu salarız büyük ihtimalle.
Bir iskeleti savunursun.
Aynen öyle yapacağım.
Evet, artık solu bir iskeleti savunamıyor.
Süper Sikif konuştu. Bir iskelete yakın savunacağım ama. Oğlum çok iyi savunmadım mı?
Tabi tabi.
Oğlum çok iyi savundum lan.
Evet.
De arkadaşlar ben neymişim böyle ya?
Bir de birinci at tamam. O ölmesin.
Yok, iksir dağına gireriz kanka. Sağlam gireriz. Aa tamam, şimdi atılır bak. Aptal gibi gitti, iksir şeyi attı. Şimdi iskelet ordusu at. At. Ee,
O boş ver, atma onu.
bekleyeceğiz reis zaten, evet. Kuleye vur, o vuramaz diye biliyorum.
Vuramaz.
Of.
Vursa çarpma attırdım sana.
Sesi gelmiyor oyunun.
Ne güzel işte oğlum. Oğlum ne yaptın? Vurmuyor zaten.
Ha, iksir ondu.
He. Geri, geriden çıksaydın.
Geliyor, tam geliyor artık, sesi geliyor oyunun. Aha.
Evet. Oyunun sesini doğru bulanlar.
Müziğin sesini kıstım kanka, o yüzden demek böyleymiş.
O ne lan, bir beni atmadı oraya.
Solu Mega Şövalye ile savunuruz. Yine aynı hata yapacak bence. Yapmadı. Bir çarp. Heh. Heh. Vallahi güzel savunduk. Gayet yeterli bir savunmaydı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Hı hı.
Adamın bir yerlerine bir şeyler yaptık.
Adamlar, adam da gayet iyi savunma yaptı.
Adam çok güzel savundu bence. Şuraya gel. Ya arkadaşlar sabahın köründe biraz şey algılarım iyi herhalde ya. Evet.
Ok ataydın keşke.
Ha, haklısın ama. Neyse salla.
Bu da bir şey, yöntem.
Şu barbar ha, o da bak. Abi bugün benim kartlara ne oldu böyle? Reis benim kartlarda bir sağlamlık var ha.
Şu an gusülün önemi arkadaşlar.
Aldım evet arkadaşlar. Dün bu sabah yani dün gece sabah. Yapma o cadımı öldürmesen olmuyor muydu?
Onu katledeceğim ve kulemde çok fazla hasar vuracağım.
Şimdi biz, biz onu nasıl savunacağız kanka? Eyvah! Kuleye vuracağını...
Hesaplayamadım kanka kuleye vuracağım.
Ha dikkat etmemiştim. Orada kendimi övmekle meşguldüm.
Senin ikinci evrimin ne?
Mega.
İkinci evrim.
Cadı.
Ha.
Yapma, yanlış yere savunduk diyecektim ya, doğru yere savunmuşuz. Oradan yiyeceğimiz hasarı <clears throat> telafi ederiz zaten biz. Cadıya gel.
Aha, Valkyrie sağ aldım mesela şu an.
Ben solda aldım ki.
Sarmaşık mı? Hayır hayır alacağız solda. Solda alacağız. Şu tek atıyor, tek atıyor. Oku çek, keşke oku atsaydım. Nah aldım be.
Eyvah.
Asukayı, Asukayı böyle sokarsın arkadaşlar. Çok da tatlı aldık ha maçı. Buradan aldığımız gazla devam edelim. Bismillah. Evet arkadaşlar, burada Akif bizim çardakta sigara içiyor. O on dört bin beş yüz yetmiş kariyer rekorum. Bol şans kalp. Arkadaşlar artık şu on beş bin bir olmak istiyorum. Dün gece sırf on beş olabilmek için şey yaptım.
Çok ağladım.
Sandık açtım.
Çok ağladım.
Dün gece çok öyle ne öyle değil mi? Aynen öyleydi. Bir maç ar... İyiydi. Tebrik ederim. Niye böyle bir şey yaptı?
Kötü oldu.
Şimdi Tomrak evet. Barbar sikişkeni atacak ya da. Ha o ona yetiyor galiba değil mi? Ya reis. dört iksir boş harcı. Beklemek istemedim arkadaşlar.
İyi yaptın, iyi yaptın, iyi yaptın.
Bir şey. Ya Allah kahretsin ya. Domuz binci oynuyor da bu. Geldi. Lan.
Mali'nin en sevdiği deste iki altı.
Lanet kart geldi ya. Lanet deste geldi arkadaşlar. Iıı yapıyor pezevenge bak. Anasını sat. Silahşör anasını sik bir şey yap. At tek iskelet at. Bir iskelet at.
Mali iki altıya bayılır arkadaşlar.
Mega'yı gördün mü?
İşte bilerek yaptı.
Mega gerizekasını gördün mü? Tekine vurdu.
Karşıda olsa hepsini alırdı şu an. Tertemiz ederdi orayı.
Tekine vurdu. Şimdi al, bir de domuz binci atacak şimdi ha. Ah ben bilirim oğlum. Bizde böyle bir bizde bu şans varken anasını sikeyim. Yorum yok arkadaşlar. Şuna bak. Millet ya bir de ona
Bir de oraya kilitlendi aynen. Başkasınınki olsa mesela oraya kilitlenemezdi.
özellikle saldım çünkü iskeletler sikecek diye. Arkadaşlar şimdi biz bir, burada bir iki x'te bir dayanmak lazım. Ha, şimdi biraz savuru parmağı savurdu bu gibime geldi.
Top atacak.
Atacağım ben de. Geç kaldım topa ama. Aslında iyi ya, geç attı topu çünkü. Ya yeter anasını sikeyim. Bir tane
<laughs> Bir beni atmadı.
Evet arkadaşlar e, görüyorsunuz. Ne zaman Supercell, e, Skipcell, Skip Royale bizim kupamızın yükseleceğini görürse, hissederse, görüyorsun değil mi? Direkt böyle bizi bizi sikerleyecek adamları...
iki altıyı yolluyor işte.
Ya gel buraya orospu seni. Oo, bak buna ben ama ağzımı açmam. Buna bu arada bunu dün gece boyunca çok denk geldim ama şapka... Reis oradan ha zıplamasaydım büyük sövecektim sana. Yapma. Oradan bir alev topu patlatır bu gerizekalı ben dedim. Dedim.
Bir iskelet buz ruhuyla da
Anasını sik şimdi.
hiç topa belki de dokundurtmayacak bile.
Ha, iyi dokundu bari.
Dokundurttu iyi. Mesela başkasınınki olsa o kuleye vurmuştum. Ne yaptın lan?
Arkadaşlar kuleye vurmasın kanka. Bizim buna iki x üç x'e kadar kuleye vurdurmamamız lazım. Ben onu bunları anca böyle yeniyorum. Çözdüm yani.
Ha, sen bunları yeniyor musun?
Evet. Yendim daha önce. iki üç defa falan. Evet. Biraz gına geliyor ama yeniyorum. Alev topu da var puşta kanka.
Nereye attı onu?
Ya Tesla'yı hızlı döndürmek gerekiyor işte. Ya reis anasını siktin, tamam tamam, kulenin anasını siktin, kule senin. Hah, wow, güzel oldu. Bir tane vur. Ya evrim, ha evrim miskeye çöpe gitti.
Tamam. Çabuk biniciyi döndür. Top gitti. Da adam çok hızlı döndürecek topu.
Bu var. Bu var. Heh. Yanlış yere attık ama olsun.
Yo da evet. Evet.
Bir iki tane vurma. Hah, bir tane vursun yeter.
O Tesla atacağına götüne soksaydın Tesla'yı daha iyiydi.
Kanka geciktik ya.
Şimdi topu da çevirdi bu geri zekalı gördüğünüz üzere de topu vuramadım. Aha çok iyi oldu lan o. Buzruğu atacak şimdi. Bir iyi lan.
Yetişmez. Bir tane daha vur. Bir tane oğlum, binci bir tane daha diz. Niye biliyor musun böyle yapıyor bu? Bravo. Bak ortaya atacağımı düşünüyor Tesla'yı kanka. Tesla'yı o yüzden sola çekmeye başladım ben.
Müthiş bir bomba.
Bom bom. Binici, ikinci biniciyi çevirdi. İkinci biniciyi çevirdi şu an. Kardeş silahşören mi vursan?
Yo.
Bu savunmadan sonra atacak onu. Onu alır mısın tekte? Aferin sana.
Bomba atacak ona. Şimdi Valkyrie'de attığına göre kesin bomba atacak.
Salaklık ettin. Yeter artık. Bomba çeviriyor orospu çocuğu, anladım.
Of. Uf. Vur lan, vurun lan, vurun. Mega bir tane vur.
Reis vurun bir tane.
Tamam bitti bu.
Bir tane daha. Orospu çocuğu.
O bitti bitti.
Ne oldu lan? Amına kodum. Ne oldu? Orospu çocuğu ne oldu? Ne oldu? Bra Aa, bravo diyor. Özür dilerim. Kalp tamam.
Yo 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 yo. Yo sen devam et, devam et.
Kalp kalp ha. Adam çok kalp attı ya. Kalbim üzüldüm. Ama güzel.